Arkadaşlar bin dokuz yüz yetmiş yedileri geçmişe gömülü simple past olacak. Burada da öncesindeki sekiz yıllık çalışmadan bahsediyor arkadaşlar. Geçmişin öncesindeki süreç past perfect continuous ya da past perfect. Ceyhan doğru cevap dedik. Bir sonraki sorumuz. Arkadaşlar yine aynı mantık söz konusu. Diyet terapisi eskiden şöyleydi ama artık böyle. Arkadaşlar artık anlamında any longer, no longer gibi yapıların bulunduğu kısım genel itibariyle present olur arkadaşlar. Ve mantığı da şudur. Arada but da çok kullanılır. Defaatle daha önceden böyle soru çözdük arkadaşlar. Diyet terapisi eskiden şöyleydi. Geçmişteki alışkanlık yapısı used to ama artık böyle derken günümüzden bahsederken de present tense Edirne doğru cevap. Bir sonraki sorumuzda ise arkadaşlar. Decade on yıl demek arkadaşlar. kırk yıldır geçmişten günümüze kırk yıl present perfect continuous ya da present perfect. Peki arkadaşlar ikinci boşluğa baktığımızda kırk yıldır araştırmacılar ileri bir uygarlığın galaksinin boşluğuna salmış olabileceği, göndermiş olabileceği radyo sinyalleri noktasında gökyüzünü tarıyor. Arkadaşlar araştırmacılar kırk yıldır tarıyor derken burası geçmişten günümüze present perfect ya da present perfect continuous. Burada ise arkadaşlar mod üzerinden simple past söz konusu. İleri bir uygarlığın geçmişte herhangi bir dönemde bırakmış olabileceği geçmişe dönük yüzde elli olasılıkta arkadaşlar may, might, could have artı fiilin üçüncü hali söz konusu. Peki Adana doğru cevap dedik. Bir sonraki sorumuzdayız arkadaşlar. Sadece şundan daha ziyade, evet, şunlar da noktasında arkadaşlar. Rather than bu şekilde daha defaatle kullanıldı arkadaşlar. Bir de rather than hatırlarsanız diğer sorularda da buna benzer şeyler vardı arkadaşlar. Sadece anlamda just, merely veya daha bilinenleri başa yazalım. Only, merely, purely, solely ve simply. Bunların hepsi arkadaşlar sadece demek. Rather, rather than sadece şundan şundan daha ziyade bunlar noktasında arkadaşlar den ziyade anlamında yine potaya girdi arkadaşlar. Bizim örneğimizde Almancadan ziyade İngilizce öğrenim tarzındaydı. Burada da sadece şundan daha ziyade just'ı sever arkadaşlar. Veya just değil de diğer eş anlamları olabilir. Sadece bundan daha ziyade bunlar derken. Bir sonraki sorumuzdayız arkadaşlar. Şu ana kadar olan uzun zamandır dedi. Geçmişten günümüze yine present perfect tense arkadaşlar. Hakeza biyologlar denildiğinde zaten simple present ya da present perfect potaya girer. Peki ama uzun zamandır dediği için present perfect daha gerçekçidir arkadaşlar. Burada da modal'dan sonra fiilin birinci hali simple present ya da simple future'dır. Ama burayı biz present perfect olarak yorumladığımızda bu modal'da simple present olarak görmemiz daha gerçekçidir arkadaşlar. Hakeza dokulardan bahsederken bilimsellik kodlamasından yine simple present potaya girer arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geldiğimizde Şöyle bir baktığımız arkadaşlar, Antik Truva'nın kalıntıları şöyle olmayabilir ya da olabilir derken genel bilgi verme noktasında arkadaşlar Simple present olasılık noktası may, might, can, could artı fiilin birinci hali. Modal'dan sonra birinci hali zaten simple present ve future'du. Burada arkadaşlar Antik Truva'nın kalıntıları şöyle olabilir ya da olmayabilir. Genel bilgi simple present. Peki daha sonrasında burada da arkadaşlar yine modal'dan sonra birinci hali. Burası da simple present. Arkadaşlar sorunun çözüm noktası burası present perfect iken, burası simple present iken arkadaşlar Adana'daki simple past göndeririz. Bursa'daki past perfect veya simple past'ın çakması göndeririz. Denizli'deki simple past'ı göndeririz. Modal'dan sonra have artı birinci hali simple past'tır. Yani soru kökü simple present ve present perfect iken iki tarafı da present olan bir tek Ceyhan doğru cevap arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzdayız. Arkadaşlar burası simple present tense, burası da simple present tense. Kısa bir cümlede buraları simple present yapan her neyse burası da simple present. beş fiil boşluğundan üçünü vermiş simple present, ikisini de boş bırakmış. Siz bunun şeklini arkadaşlar. Diğer tarafları simple present yapan her neyse buralarda simple present yapar mantığıyla. Ceyhan tense üzerinden simple present. İkinci kısımda modal üzerinden simple present doğru cevap arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzdayız baktığımızda. Arkadaşlar o zaman da geçmiş odaklı bir yapıdır arkadaşlar. Geçmiş odaklı olduğu için past tense. Peki teyzesiyle onun teyzesi onunla aynı muhitte yaşadığı için since'i burada için niye geçiyoruz arkadaşlar? Haftada bir kez onu ziyaret ederdi. Geçmişteki alışkanlık yapısı used arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz bilim adamları yine simple present ya da present perfect'tir arkadaşlar. Sonrasına baktığımızda e, yıllardır deyince direkt present perfect olarak yorumlayabiliriz arkadaşlar. Daha sonrasında insan zekasının gelişimine katkı sağlayabilen, sağlamış olması muhtemel genler. Arkadaşlar insan zekasının gelişimi bizim anne babamız, atamız üzerinden arkadaşlar geçmiş kokmaktadır. Olasılık noktasında may, might, can, could kullanabiliyor. İşte burada da geçmişe dönük olasılık. Nerede? İnsan zekasının gelişim noktasını anne baba atamızdan düşünebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Yine rather than. Arkadaşlar e, insanoğlu her zaman içinde bulunduğu ortama adapte olmaktan daha ziyade o ortamı manipüle edebilecek, yani kendi çıkarları doğrultusunda kullanabilecek kadar zeki olacaktır. Evet, ortama adapte olmaktan daha ziyade o ortamı manipüle etmek, kendi çıkarları doğrultusunda kullanmak, e, söz geçirmek. Evet, manipüle etmek de hafiften Türkçe'de geçmiştir. Tekrardan söylüyorum. Bizim örneğimiz arkadaşlar Almancadan ziyade İngilizce öğrenmesi tarzındaydı. Bulunduğu ortama adapte olmaktan daha ziyade o ortamı şekillendirmekten bahsediyor arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevap Deniz diyoruz.